Merhabalar gençler, Bizim Hoca kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Gençler, tepkime türlerine devam ediyoruz. Bu ikinci dersimiz biliyorsunuz. Önce çözünme ve çökelme tepkimeleri, sonra da asit baz tepkimelerinin konu anlatımı, akabinde de soru çözümlerini yapıyoruz. Çözünme çökelme ile başlayalım. İki ya da daha fazla maddenin birbiri içinde homojen dağılmasına çözünme, oluşan homojen karışıma ise çözelti denir. Çözünme için mutlaka homojen karışım gerekiyor gençler. Oluşan karışıma da ne diyoruz? Çözelti diyoruz. Miktarı azsa çözünen, miktarı çoksa da çözücü diyoruz. Bunları da bir hatırlatmış olalım. Şimdi geldik biz esas çözünme ve çökelme tepkimelerine. Farklı tür çözeltilerin karıştırılmasıyla bir araya gelen anyon ve katyonların birleşerek suda çözünmeyen iyonik bir katı, bakın çözünmeyen iyonik bir katı oluşmasına çökelme, oluşan katıya çökelek, evet kimyada çökelek diye bir terim var gençler. Sadece yenen çökelek düşünmeyin yani. Bu tür tepkimelere de çözünme çökelme tepkimesi denir. Şu tepkimeyi inceleyelim basitçe, ayrıntısını bir sonraki sayfada inceleyeceğiz. Burada bakın iki tane suda çözünmüş madde var. Ama oluşanlarda bir tane ne var? Katı var. Bu katı da iyonik bir katı. Ama diğeri yine hala suda çözünmüş. Genel bakış açımız bu. Yani girenlerde maddeler çözünmüş halde olacak. Ürünlerde bir tane katı olacak. Yani çökmüş halde olacak. Evet, şimdi işin ayrıntısına burada girelim gençler. Tepkimede bakın ne gördük? Girenlerde suda çözünmüşler ama üründe bir tane katı var. Çözünenler ve çökelen. Şimdi biz burada bütün iyonları bir ayıralım. Sonra net iyon tepkimesi ve seyirci iyonları bulalım. Bakın gençler, burada gümüş var. Gümüşün iyonu. Peki artı mı eksi mi? Birinci yazılan çok büyük ihtimalle artıdır. Artı kaç? Artı birdir. İyi ama hocam biz bunu nereden bileceğiz? Gençler dokuzuncu sınıfta anyon katyon tablolarımız vardı. Onları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani gümüşü bilmezseniz nitratı bilmek zorunda kalacaksınız. Nitrat eksi birdir. Tamamı yani şunun tamamı eksi birdir. Sıfır olması için gümüşün de artı bir olması gerekiyor. Yani birinden birini mutlaka bilmek gerekiyor. Sonuç olarak burada gümüş artı bir ve nitrat eksi bir iyonları var. Gelelim ikinciye. Potasyum artı bir iyonu, potasyumun bir A grubu olduğunu bilelim ya da artı bir olduğunu bilelim. Mutlaka bilmek gerekiyor gençler. Ve klor eksi bir iyonu, bakın toplamları yine sıfır. Ne oluşmuş? Gümüş klorür katısı oluşmuş. Hocam bunları niye iyonlaştırmadınız? Gençler bakın bunlar ne diyor? Suda. Yani suda çözünmüş halde, iyonlaşmış halde demek. Ama bu katı halde. İyonlarını yazamıyoruz. Çünkü iyonlaşmamış. Devam edelim. Potasyum artı bir ve nitrat eksi bir.
Şimdi sıra geldi gençler net iyon tepkimesini bulmaya. Net iyon tepkimesi demek kimyasal değişime uğrayanların tepkimesi demek. Girenlere bakalım. Gümüşle nitrat suda. Kısaca yazarsam aqua ikisi de. Potasyum ve klor ikisi de yine suda, yani aqua. Gümüşle klor, gümüş klorür katısı katı halde çöktüğü için aqua yazamam, katıdır bu. Potasyum ve nitrat yine suda çözünmüş aqua diyebilirim. Fiziksel hallerini tespit ettikten sonra gençler şöyle bakıyorsunuz olaya. Hangisi kimyasal bir değişime uğramış? Yani özelliğini, kimyasal özelliğini değiştirmiş. Gümüş aqua girmiş ama katı çıkmış. Yani kimyasal bir değişime uğramış. Gümüş artı, demek ki net tepkime de var. Yanında kim var ona bakalım. Nitrat aqua giriyor, aqua çıkıyor, bakın yine. Değişim yok. Potasyum aqua girmiş, yine aqua çıkmış. O halde buradaki klor aqua girip katı çıkmış. Yani gümüşün yanında klor var. Oluşan ne? Gümüş, klorür katısı. Ve bunlar da suda. Aqua. Net iyon tepkimesini bulduk. Gümüş artı, klor eksi ve gümüş klorür katısı. Seyirci iyonlar. Yani bu kimyasal olay olurken seyirci kalan iyonlar kimler? İki iyon tepkime verdiyse diğer iki iyon da seyirci kalmış demektir. Yazmadıklarımız kim? Nitrat ile potasyum. Potasyum artı ile N O üç yani nitrat seyirci iyonlardır. Hemen hızlıca ikinci tepkimeyi de yapalım gençler. Potasyum artı birdir. Şu iki kükürdün üstünden gelmiştir çapraz. Bunları dokuzda işlemiştiniz. Kükürt eksi ikidir. Kalsiyum artı ikidir. Hidroksil O H eksi birdir. Yine katı yazmayacağız bunu. Suda olanları yazalım. Şu ikinin bir önemi yok gençler iyonları bulurken. Potasyum artı bir. Şu kalan hidroksil yine eksi bir. Tepkimeyi oluşturan kim? Yani şu katıyı oluşturan kim diye bakıyorum. Bakalım katıda kim var? Kalsiyum. Burada o zaman kalsiyum. Yani net iyon tepkimesinde kalsiyum artı iki var. Diğeri de kükürt. Kükürt nerede? Şurada bakın. Suda girmiş, katı çıkmış. Kükürt eksi iki. Ne oluşmuş? Kalsiyum, sülfür katısı oluşmuş. Net iyon tepkimesini yani kimyasal değişime uğrayanı bulduk. Şimdi seyirci iyonlar kalsiyum ve kükürt net iyon tepkimesini oluştururken diğer ikisi seyirci kalmışlar. Onları da şöyle işaretleyelim. Potasyum ile hidroksil. Potasyum artı bir, hidroksil eksi bir seyirci iyonlardır. Hemen örneklerimize başlayalım gençler. Çözünme çökelme tepkimeleri için yargılarından hangileri doğrudur? bir. Çöken madde iyonik bileşiktir. Evet, az önce söylemiştik. Çöken madde bir iyonik katıdır demiştik. Doğru.
Mağaralarda oluşan sarkıt ve dikitler örnek verilebilir. Evet gençler, mağaralardaki olaylar tam olarak çözünme çökelme tepkimeleri sonucu oluşmuştur. O güzel görüntüler bir kimyasal olaydır yani. Bu da doğru. Sulu ortamda gerçekleşir. Az önce ne demiştik? Girenler kısmında çözeltide olanlar var. Ürünlerde bir katı bir de yine çözeltide olanlar var. O halde sulu ortam var ortada ve doğrudur. bir, iki ve üç oldu cevabımız. Yukarıda verilen tepkime denklemine göre hangileri yanlıştır? Çözünme çökelme tepkimesi gerçekleşmiş mi? Bakalım. Evet, çözünme girenler kısmında çözünme olmalı. Evet, suda suda çözünmüşler. Ürünler kısmında da katı arıyorduk. X maddesi de katı. Doğru. Ama yanlış arıyoruz. Bakın gençler, yanlış. Evet, doğru bu. Net iyon tepkimesi katıyı oluşturan iyonların oluşturduğu tepkime. Yani X'i kim oluşturuyor? Bakın burada sodyum var, hidroksil var. Yani bunlar seyirci olanlar. Seyirci olmayanlar net iyon tepkimesini oluşturanlardır. Yani sodyum ve hidroksil haricinde kim var burada? Kalsiyum var, bir de karbonat var. O halde kalsiyum ve karbonatla ilgili bir net iyon tepkimesi yazmalıydı. Biz yazalım tepkimeyi. Kalsiyum artı ikidir. Karbonat da eksi ikidir. Buradan çaprazlama yazarsak artı eksiler yazılmaz. İkiler sadeleşir. bir, bir olur. Onlar da yazılmayacağına göre kalsiyum karbonat olur. Tepkimemiz budur. O halde bu yanlıştır. Zaten burada da X'in formülünü sormuş gençler bize. Kalsiyum karbonat doğrudur. Yanlış aradığımıza göre üç cevap olmayacak. Ne oldu? Yalnız iki oldu. Potasyum bromür, kurşun iki nitrat bileşiklerinin sulu çözeltileri karıştırıldığında kurşun iki bromür katısı çökmektedir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi dikkat ettiniz mi? İki tane sulu çözelti vermiş girenlerde. Yani potasyum bromür. Ben yazayım tepkimeyi. Daha net bir şekilde anlayın olayı. Bunlar aqua, kısa yazalım. Nereden anladım? Sulu çözeltileri demiş çünkü. Oluşan katı var bakın. Kurşun, bromür. Bu da katıymış. Gerekirse diğerini de yazarız. Doğru arıyorduk. Oluşan çözelti elektrolittir. Evet, burada bir suda çözünen madde var. Bu katının yanında başka ne oluşur? Bakalım, kurşunla brom hariç kim kaldı? Potasyumla nitrat. Hemen isterseniz şurada basitçe formülünü bulayım. Potasyum artı bir, nitrat eksi bir. Çapraz yazıldığında altlarına hiçbir şey gelmez. O zaman potasyum nitrat burada aqua halinde vardır. Evet. Bir de ne demiş? Oluşan çözelti elektrolittir. Evet, elektrolit ne demek acaba? Elektrik akımını ileten çözelti demek. Oluşanlara bakalım. Burada bir iyonik bir çözelti var. Yani bu iki iyonu içeren çözelti. Bir çözeltinin elektrik akımını iletme şartı, yani elektrolit olma şartı nedir? İyonların olmasıdır. Evet, bu iyonlar bu bileşikte olduğuna göre çözelti elektrolittir diyebiliriz. Doğru.
Seyirci iyonlar potasyumla nitrat mıdır? Tepkimeyi veren, net iyon tepkimesini veren kurşunla bromdur. Potasyumla nitrat bu işe seyirci kalmış. Niye? Aqua girmiş potasyum. Nitrat da aqua girmiş ve aynı şekilde çıkmış. O halde seyircidir, doğru. Bir de net iyon tepkimesini vermiş. Oluşan katı kurşun bromür. Kurşun iki bromür diye okunur aslında katı. Bunun iyonlarını yazarsak kurşun artı iki, brom eksi birdir. Bunlar da suda çözünmüştür. Evet, aynı tepkimedir. Bu da doğrudur yani. bir, iki ve üç oldu cevabımız. Bu soruda da gençler bizden tepkimelerle türlerinin eşleştirilmesini sormuş. Bakalım, inceleyelim tepkimeyi. Birinci tepkimede azotla hidrojenin tepkimeye girip amonyağı oluşturduğunu görüyorum. Yani iki madde tek bir maddeyi oluşturmuş. Hemen buna ne diyeceğim? Sentez diyeceğim. Biri C ile eşleştirdik. Unutmayalım, yazalım. İkinci tepkimemizde ne var? Suda, suda bakın iki tane madde var. Şurada bir katı gördüm. Çökmüş yani. Bu hala suda. Yani girenlerde çözünme, ürünlerde ise çökelme var. Çözünme, çökelme diyebilirim. O halde ikiyi de A ile eşleştirdim. E belli oldu aslında ama yine de biz inceleyelim. Ne gördük? Oksijeni gördük. Oksijen metanla birleştiğine göre metanın yanma tepkimesidir. üç numarada ne ile eşleşti o halde? B ile eşleşti. bir, iki, üç, C, A, B. A seçeneği oldu gençler. Evet gençler, geldik asit baz tepkimelerine. Bu tanımı sonra okuyacağız gençler. Önce bildiğiniz tanımdan başlayalım. Asitler nasıldı? Sulu çözeltilerinde, sulu çözeltilerde kısa yazıyorum. Hidrojen artı iyonu verenler değil mi? Siz böyle biliyorsunuz. Hidrojen iyonu verenler asittir. Bu aside bakalım. Nitrik asit H N O üç. Nasıl iyonlaşır? Hangi iyonları verir ya da hidrojen iyonu verir. Bir de yanındaki nitrat iyonunu verir. N O üç. İşte bu hidrojen iyonunu da verdiği için hemen buna asit diyebilirim. Yine hidrojen bromür de aynı şekildedir. Şimdi gelelim buraya. Bu tanım da aslında sizin asit baz ünitesine hazırlanmanızı sağlayacak. Aslında iyi oluyor bakın. Asitler su ortamında hidronyum iyonları oluşturan bileşiklerdir. Şuna hidronyum diyoruz. Tepkimeyi incelersek hemen anlayacağız. Çok basit bir şey gençler. Bakın. Nitrik asit bir asittir. Yani bu hidrojeni verir. Yalnız ortamdaki suyu da gösterdiği için tepkime bu hidrojeni suya verir. Bakın şimdi su ne oldu? H iki O, H üç O'ya döndü. Yani hidrojen sayısı bir arttı. Ve hidrojen de artı yüklü iyon olduğu için yüküyle birlikte geldi. Onun için suyu artı yüklü yaptı. Geriye kalan nitrat eksi bir serbest halde suda kaldı. Aynı şekilde hidrojen bromürde de aynı. Bu hidrojen Suya verilir. Su hidronyum olur. H üç O artının adı hidronyumdur. Ve bazı önemli asitler de buraya yazılmış gençler. Bunları daha ziyade asit baz ünitesinde işleyeceğiz zaten. Gelelim bazlara. Bazlar suya hidroksit iyonu verenler. Bu iyona hidroksil de denir gençler. Hidroksil. İyonun ismi olarak ama bileşiklerde hidroksil ifadesi kullanılmaz. Sadece hidroksit kullanılır. Yani bileşik suya hidroksit iyonu veriyorsa bazdır. Bakalım. Lityum hidroksit, lityum iyonu ile hidroksit iyonu. Evet, bazdır diyebiliriz. Baryum hidroksit, yine hidroksit gördünüz. Tamam, yine ikisi de bazdır. Şimdi diğer kısma gelelim. Su ile tepkimesinden hidroksit iyonu oluşturan bileşiklerdir. Buna örneğimiz amonyak gençler. Amonyak tanıyorsunuz, bazdır. Zayıf bir bazdır. Amonyağı tek başına iyonlaştıramayız. Yani hidroksili bu şekilde gösteremeyiz. Yanına suyu yazarsak eğer olay şöyle gerçekleşir. Sudaki hidrojen iyonu amonyak tarafından tutulur. Hidrojen artı iyonu ve şimdi hidrojenin sayısına bakın. N H üç, N H dörde çıkar ve artı yüküyle birlikte geldiği için bunu da artı bir yapar. Ne kaldı burada? Geriye kalan hidroksildir. Yani suyun içinde bir hidrojen iyonu düşüneceğim, bir de hidroksil iyonu düşüneceğim. Hidrojen iyonu amonyağa gittiğine göre geri kalan hidroksildir. Ve onu serbest halde yazdım. Tabii ikisi de aqua. Yani suda çözünmüş iyon. Buradaki farklı durumu özetliyorum gençler. Bazı maddeler lityum hidroksit, baryum hidroksit gibi çoğunluğu hidroksit iyonunu verir. Çünkü yapısında bakın hidroksit var. Ama bazı bazlar ise yapısında hidroksit yoktur. Yapısındaki hidroksiti verdiği için baz değildir. Sudaki hidrojeni tutup sudaki hidroksilin serbest kalmasını sağladığı için bazdır. Böyle bir iki tane istisna var ama siz amonyağı bilseniz sizin için yeterlidir. Bazı bazların formülü de verilmiş. Yalnız şurada unuttuğumuz özellikler var. Zaten biliyorsunuz ama olsun, ben de tekrarlayayım. Tadları ekşidir asitlerin. Limondan, sirkeden iyi biliriz. Aşındırıcı özellik gösterirler. Aşındırıcının diğer adı koroziftir. Hatırlayın, dokuzuncu sınıfta korozifle ya da aşındırıcıyla ilgili bir güvenlik işaretiniz vardı. Oradan da hatırlayabilirsiniz. Bazılarda durum nasıldır? Tadları acıdır. Sulu çözeltileri ele kayganlık hissi verirler. Bunu da en iyi bileceğimiz sabun örneğinden biliriz. Sabun ele kayganlık hissi verir. Evet, genel anlamda asit ve baz böyle gençler. Şimdi asitle bazların tepkimesine geldik. Asitle bazların tepkimesini eskiden beri biliyorsunuz. Asit, baz, tuz ve suyu oluşturur. Bu genel tepkimemizdir. Çoğunluğu da buna uyar. Peki bu tepkimelerde tam olarak ne oluyor? Bakın gençler, bu tepkimelerde asitten gelen hidrojen iyonu ile bazdan gelen hidroksil iyonu birleşerek suyu oluşturur. Bu ifadeyi şurada göstereceğim. Bu bir bazdır. Sodyum hidroksit, sud kostik olarak tanırsınız.
Hidroklorik asit, tuz ruhu olarak bilirsiniz. Bu da asittir. İyonlarını yazıyorum. Bakın suda demiş zaten. Sodyum iyonu ve hidroksil iyonu içerir. Burada da hidrojen iyonu ile klorür iyonu vardır. Kim kiminle birleşiyor? Tuz ve su oluşuyor. Şimdi o noktadayız tam olarak. Bakın ne diyordu? Asitten gelen hidrojen iyonu. Asitte hidrojen iyonu var. Bazda ne var? Hidroksil iyonu var. İşte bu ikisi birleşirse eğer neyi oluşturacak? Suyu oluşturacak. Evet, suyumuz burada. Geri kalan iki iyon, yani bazdaki katyon ile asitteki anyon ise neyi oluşturur? Tuzu oluşturur. Yani N A C L'yi oluşturur. Tuzumuz da burada gençler. Şimdi şu noktaya geri dönüyorum, su oluşumuna. Bakın burada ne diyor? Bu tepkimelere nötralleşme tepkimeleri de denir. Yani burada asıl nötralleşen asitten gelen hidrojen iyonuyla bazdan gelen hidroksil iyonudur. Bu renk çok mu göz aldı gençler? Neyse bitirelim. Değiştirelim rengimizi. Yani burada nötralleşen tam olarak kimdir? Asitten gelen hidrojen iyonu, bazdan gelen hidroksil iyonudur. Eğer bu tepkime varsa asit baz tepkimesinde nötralleşme denir. Eğer bu olmuyorsa, bazı tepkimelerde olmayacak, göstereceğim şimdi. Nötralleşme diyemeyiz. Örneğin amonyak ile hidroklorik asit. Amonyağın baz olduğunu biliyorsunuz. Bu da asittir, iyi biliyorsunuz. Oluşan ürün sadece N H dört C L, amonyum klorürdür. Bu da tuzdur. Su nerede gençler? Su yok. Yani su nasıl oluşabilir ki zaten? Bakın burada oksijen yok ki. Oksijen olmadan su oluşamaz. Evet, hidrojen var ama oksijen olsaydı su oluşabilirdi. Yani bazdaki hidroksitin eksik olmasından dolayı su oluşmaz. Sadece tuz oluşur. Şimdi buna ne diyeceğim? Nasıl bir tepkime bu? Yani bu tepkime bir asit baz tepkimesidir. Evet. Asit baz tepkimesidir. Çünkü asit baz tepkime vermiştir. Ama nötralleşme tepkimesi diyemem. Neden? Çünkü bu tepkime orada görünmüyor. Hidrojen artı hidroksil birleşmediği için nötralleşme tepkimesi diyemeyiz gençler. Sadece asit baz diyebiliriz. Ama aslında önceki derslerden de hatırlayacağınız bir şey daha diyebiliriz. Ne denir? Bakın iki madde birleşmiş, tek bir madde oluşmuş. Sentez tepkimesi de denir. Parantez arası bunu da söylemiş olalım. O halde şu tepkimeye geri döndüm. Bu tepkimede asit ve baz birleştiğine göre bu tepkimeye asit baz tepkimesi diyebilirim. Ve su oluştuğu için aynı zamanda nötralleşme de diyebilirim. Nötralleşme tepkimesidir. İkisini de söyleyebilirim ama burada su oluşmadığı için söyleyemem.
Evet, şunu unutmayalım gençler. Asit baz tepkimelerin hepsi egzotermiktir. Hepsinin sonucunda ısı oluşur yani. Evet, konumuz buydu gençler. Şimdi o anlattıklarımızı burada beş tane sorumuz var asit bazla ilgili. Burada pekiştireceğiz ve daha iyi kavramanızı sağlayacak. Bir tepkime var. Bu tepkime ile ilgili bu ifadelerden hangisi doğrudur diye soruyor. Hemen bakalım ne demiş birinci yargımızda. Potasyum hidroksit, potas kostik diye biliyorsunuz siz bunu. Baz mıdır? Evet, bazdır. Bu baz. Bu da sülfürik asit, zaç yağı diye bilebilirsiniz. Asittir. Birinci yargımız doğru. Nötralleşme tepkimesi mi? Asit baz tepkimesi denir, evet. Nötralleşme diyebilmem için gözüm neyi arıyor? Suyu arıyor. Yalnız şunu unutmayalım. İki koşul var nötralleşme diyebilmem için. Asit ve bazın tepkimesi olmalı. Bir de sonuçta su oluşmalı. Yani suyu ürünlerde gördüğüm an tamam bu nötralleşme tepkimesidir diyemeyiz. Mutlaka asit bazın girmesi lazım. Onu da kaçırmayalım. Evet, bu da doğru, nötralleşmedir. Oluşan çözelti elektrolittir. Elektroliti daha önce konuşmuştuk. Çözünme çökelme tepkimelerinde hatırlayın. Neydi? Elektrik akımını ileten çözelti. Elektrik akımını ileten çözelti. Kısa yazalım şöyle de uzatmayalım. Şimdi bunu nasıl anlayacağım? İletir mi iletmez mi? Hemen ürünlere bakıyorum. Üründe iyon varsa iletir diyeceğim, yoksa iletmez diyeceğim. Su da var bakın burada, yani aqua. Suyun içindeki bileşik iyonlaşmıştır. Çünkü iyonik bir bileşik. Hangi iyonlar oluşur? Potasyum artı bir, sülfat eksi iki. İki tane iyon oluşur. Bu iyonların varlığından dolayı evet elektrik akımını iletir. Bu nedenle de elektrolittir diyebilirim. Üçü de doğru gençler. Cevabımız E seçeneği oldu. Evet, bir düzenek var karşımızda gençler. Birincide hidroklorik asit, ikinci kapta sodyum hidroksit var. Ve buralardan bakın okuyalım soruyu. Düzeneğin A ucundan K, L ve M gazları gönderiliyor. K gazının asidik olduğunu söylemiş. Şuraya bir not alalım. K asit, M gazı baz, L ise nötr. Bunu söylemiş bize. Buna göre hangileri yanlıştır? Yargıları okumadan şuradaki olayı bir çözelim. Birinci kapta hidroklorik asit var, yani asit. K maddesi asit. Asit asitle tepkime vermez. Onun için bu kabın içine girse de gaz olduğu için girer ama şu borudan tekrar ikinci kaba gelir. Yani K burada, az sonra konuşalım onu. L ne yapar? L neydi? Nötrtü. L de buraya gelir. Asitle nötr tepkime vermeyeceği için L buraya gelir. Ama M baz olduğuna göre asit varlığında ne yapar? Asit baz tepkimesi verir. O halde M gazı ikinci kaba geçemez. M burada tepkime verir. Şuraya da M'yi yazıyorum onun için. Sonra ikinci kaba geçelim. İkinci kapta baz var.
Sodyum hidroksit. Hangisi asitti? K maddesi. K maddesi asit olduğu için bazla tepkime verir. Bu sebeple bu borudan K çıkamaz. Bu kabın içinde tutulur diyebiliriz. Ama L nötr olduğu için buradan çıkacaktır L. Bu düzenekteki kimyasal olaylar bu şekilde cereyan edecek gençler. Şimdi bakalım ne istiyor bizden? Yanlış istiyor. İkinci kapta çözünme çökelme tepkimesi mi gerçekleşir? Hayır, ikinci kapta K asidi ile sodyum hidroksit bazı asit baz tepkimesi verir. Onun için birinci yargımız yanlıştır. Çözünme çökelme gerçekleşmez. Birinci kapta M gazı tepkimeye girer. Evet, öyle demiştik. M çünkü bazdı. Bu da doğru ama yanlış arıyorduk. Çizdik. B ucundan sadece L gazı çıkar. Evet, bu da doğru. O halde cevabımız sadece bir oldu demektir. Yeni örneğimiz şöyle gençler. Şuraya bir hatırlatma koydum. Bu hatırlatmayı hemen inceleyelim. Sonra sorumuza bakalım. İki farklı madde etkileştiğinde renk değişimi, çökelek oluşumu, gaz çıkışı gözleniyorsa bu olaylar kimyasaldır. Şimdi buna göre sorumuzu çözebiliriz. Yukarıda verilen olaylardan hangilerinde kimyasal değişim gerçekleşmiştir? Yani bunlardan birini arıyorum. Gençler uyanın. Sodyum metali üzerine su eklendiğinde hidrojen gazının oluşumu. Evet, hidrojen gazı oluştuğuna göre ve girenlerde hidrojen gazı yok. Yani yeni bir ürün oluşmuş. Bu sebeple kimyasaldır diyebilirim. İkiye bakalım. Potasyum iyodür çözeltisine kurşun iki nitrat çözeltisi karıştırıldığında sarı renkli çökelek oluşması. Çökelek oluşumu da bir kimyasal tepkime işaretidir. Yalnız zaten siz böyle tepkimeleri tanıyorsunuz. Bakın bu bir çözeltidir. Birinci çözelti. Bu da ikinci bir çözelti. Hatırlayın, çözünme çökelme tepkimesine doğru gidiyor iş. İkisi karıştırılıyor ve çökelek yani katı oluşuyor. Çözeltilerin tepkimeye girerek bir katıyı oluşturması tepkimelerine ne demiştik? Çözünme, çökelme tepkimeleri demiştik. Evet, yani sonuç olarak bu bir kimyasal olaydır. Evet, bu da doğru. Naftalin katısının ısı alarak süblimleşmesi. Hemen süblimleşmeyi bir hatırlayalım. Süblimleşme neydi? Örneğin A katısının ısı aldığında gaz oluşması. Şimdi şöyle düşünemeyiz gençler. Gaz çıkışı olduğuna göre bu bir kimyasal olaydır diyemem. Neden? Çünkü A maddesi girmiş, A maddesi çıkmış. Yani kimlik değiştirmemiş. Yeni bir madde oluşmamış. Bu sebeple bu bir fiziksel olaydır. Biliyorsunuz bütün hal değişimleri fizikseldi. Bu nedenle bunu kabul edemiyoruz. bir ve iki oldu cevabımız C seçeneği. Bakalım bu soru ne istiyor bizden gençler? Bir tepkime var. Aslında tanıdınız siz bu tepkimeyi. Konuyu anlatırken verdiğim bir örnek bu. Ne istiyor? Yanlış arıyoruz. Bu bir asit baz tepkimesi midir? Bakalım. N H üç bir bazdır. H C L asittir. Tanıdınız. Amonyak ve tuz ruhu ya da hidroklorik asit. Ne oluşmuş? Amonyum klorür. Tuz. Yaygın adı gençler nişadır.
Eskiden kalaycılar çok kullanırdı nişadırı. Şöyle beyaz bir tozdur. Asit baz tepkimesi mi? Evet, doğru. Asit baz tepkimesi. Yanlış arıyorduk. Yanlış değil. Nötralleşme tepkimesi mi? İki koşul vardı. Asit baz tepkimeye girecek ve ürünlerde su oluşacak. Asit baz tepkimeye girmiş ama burada su olmadığına göre nötralleşme diyemem. Yanlıştır. Sentez tepkimesi midir? Evet, çünkü iki madde girmiş, daha komplike bir madde oluşmuş. Tek bir madde oluşmuş. Bu sebeple birleşme tepkimesidir. Yani sentez diyebilirim. Ama yanlış arıyorduk. Yanlış arıyorduk. Şunu sildim. Doğrudur. Yalnız cevabımız iki oldu, buradaymış. Dersimizin son sorusuna geldik gençler. Aşağıda verilen tepkime türlerinden hangisi kesinlikle egzotermiktir? Egzotermik neydi? Isının ya da enerjinin ürünler bölümünde olması. Yanma genellikle egzotermiktir. Niye genellikle? Çünkü azot istisnasını unutmayacağız. O zaman kesinlikle diyemem. Sentez tepkimeleri, bu da genellikle egzotermikti. Kesinlikle diyemeyiz. Çözünme çökelme tepkimeleri için genellikle bile diyemeyiz gençler. Yani endotermik de olabilir, egzotermik de olabilir. Bunu da geçtik. Asit baz tepkimeleri az önce konuda söylemiştik. Kesinlikle egzotermiktir. Cevabımız asit baz tepkimeleri oldu. Analiz tepkimeleri ise zaten sentez tepkimelerinin tersiydi. Bu da genellikle endotermikti. O halde bu da cevabımız olamaz. Evet gençler, bu soruyla birlikte tepkime türlerini bitirdik. Bu konuyla ilgili iki tane video hazırladık. Birinci derste yanma, analiz ve sentez tepkimeleri inceledik. İkinci dersimizde de çözünme, çökelme tepkimeleri ve asit baz tepkimelerini inceledik. Sorularını da çözdük. Bundan sonra kimyasal hesaplamalara geçiyoruz gençler. Hem konu anlatımları hem soru çözümleri olacak. Eğer takip ederseniz bu videoları kaçırmamış olursunuz diyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.